Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf be saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Yarılıp çıktı duvardan nagehan, geldi üç huri bana oldu ayan. Dediler oğlum gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir o celil. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid-i irfan kanıdır. Bir adı Mahmud, bir adı Ahmet'tir, varlığı cümle aleme rahmettir. Amine eder vakit oldu tamam, ki vücuda gele ol.